Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımın içindeki sistem belleğini yani RAM'ini yükseltme işlemini yapacağım. Bunun için genel bir araştırma yaptım. Daha öncesinden de zaten aynı özelliklere sahip bir RAM takmıştım bilgisayarıma. Bir bilgisayara RAM taktığında nasıl hızlanır, nasıl etki gösterir onunla alakalı bir video içeriği olacak. Kendi bilgisayarımın orijinal RAM'ine artı olarak ikinci slotuna, ikinci boş bulunan slotuna bir RAM takma işlemi gerçekleştireceğim. Şu şekilde aldığım bir RAM, 8 GB'lık bir RAM. Bilgisayarımda 4 GB var. 4 GB'a artı 4 GB eklemiştim. Onu şu an 8 GB ekleyerek, ikinci bulunan RAM'i çıkartarak 8 GB ekleyerek 12 GB'a çıkaracağım arkadaşlar. Öncelikle sistemimin içinde bulunan RAM'i uygulama üzerinden, CPU-Z uygulaması üzerinden veya bilgisayarın bölümünde sistem türünden bakıp göstereceğim. Ardından bilgisayarın arka bloğunu açarak RAM'i değiştireceğiz. İkinci slotta bulunan RAM'i değiştireceğim ve bu aldığım yeni RAM'i takacağım. Aldığım RAM bilgisayarımda takılı olan orijinal RAM'le aynı marka RAM'i içeriyor. Siz de aynı marka mı almalısınız? Şöyle söyleyeyim. Bu çok da önemli değil aslında. Farklı marka da olsa aynı frekans değerine, aynı tetikleme saat clock değerine, aynı voltaj değerine sahip ürünü alacak olursanız, yani sistemin hızıyla alakalı iki RAM'de ortak değerler, ortak özellikler içeriyorsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Marka aynı ayrım olmaksızın. Benim bilgisayarımın kendi RAM'i Samsung. Samsung'un RAM'ini kullanıyor. Ben buna RAM Excel diye bir aynı özelliklere sahip, aynı CAS değerine, CL değerine, voltaj değerine, frekans değerine sahip bir yine 4 GB'lık bir RAM taktım. Bunu 12 GB olarak değiştireceğim. Bunu araştırmasını yaptım. 4'e 8 GB RAM kullanabilir miyim bilgisayar açısından, kullanım açısından bir sorun oluşturur mu diye. Sorun oluşturmayacağını gördüm. İngilizce ve Türkçe kaynaklardan araştırdığım sisteme göre benim bu takacağım 12 GB'lık RAM bilgisayarın herhangi bir işleyişinde sıkıntı oluşturmayacak. Hatta daha hızlı olacak. Çünkü önceden takılı olan Samsung'un RAM'i ile şu an aldığım da Samsung'un RAM'i Burada diğeri 4 GB, bu 8 GB olduğundan her iki sistemde 4 GB'a göre hareket, yani düşük sistemli RAM'e göre hareket edecek. Fakat buradan kullandığı bu 8 GB'lık takacağım RAM'den kullandığı 4 GB haricindeki diğer 4 GB'lık RAM de bilgisayarın içinde kendine ait bir 4 GB'lık RAM olarak çalışacak ve sistemi gerçekleyecek arkadaşlar. Ben bilgisayar üzerinden önce takılı sistemleri göstereceğim. CPU-Z uygulamasından da nasıl kurulduğuyla alakalı da bir küçük gösterim yapayım. Onun üzerinden de RAM'leri kontrol edeceğim. Ardından da değişikliği yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilgisayar üzerinde sistem kısmına girip, yani bilgisayar üzerinde RAM'inizin kaç GB olduğunu ve nasıl kullanıldığını görmek istiyorsanız şu şekilde arama butonuna sistem bilgisi yazarak açılan sayfa üzerinden kontrol edebilirsiniz. Burada bilgisayarınıza ait bütün sistemleri, bütün açıklamaları görebilirsiniz. Şurada RAM'imi görüyorsunuz. Yüklü fiziksel bellek RAM olarak 8 GB arkadaşlar. Toplam olarak da 792 görünüyor. Biz burada bilgisayar üzerinden sistem bilgisine girerek RAM bilgisini alabiliriz arkadaşlar. Bunun dışında burada yüklü olarak gözüküyor CPU-Z uygulaması. Bunu ben daha önceden indirmiştim. Sizin de indirebileceğiniz yeri şu şekilde göstereyim. Google'a girip buradan herhangi bir CPU-Z yazıp herhangi bir kısmına girecek olursak, bakın burada software kısmı var veya diğer web siteler üzerinden de indirebilirsiniz. Burada normal Setup English dediği versiyonu indirebilirsiniz. Buna bastığınız zaman otomatik olarak inecektir arkadaşlar. Ben daha önceden indirdiğim için indirmeyi gerçekleştirmeyeceğim. Burada gördüğünüz gibi Download Now dediğiniz zaman Otomatik olarak exe dosyasının indiğini görebiliyorsunuz. Ben bunu iptal edersem inmeyecek. Çok düşük 2 MB'lık bir dosyanın indiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Onu indirdikten sonra kurulum işleminde next, just me, I agreement falan onları yaptıktan sonra şu şekilde CPU-Z uygulamasının indiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu uygulamaya girecek olursak şu şekilde giriyorum. Bakın bu uygulama üzerinde yine sistem türü üzerinden işlemleri gösteriyor. Şu an yaklaşık 1600 MHz'de RAM hızını kullanıyor. Bu değişiyor sürekli. Bilgisayarıma ait, bu bilgisayara ait sistem donanımlarını, özelliklerini CPU-Z'in CPU kısmından öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Mainboard'a yine girdiğiniz zaman burada da bilgisayarınızın modeli, markası, ürün ismi gibi bilgilere ulaşabilirsiniz CPU-Z üzerinden. Memory kısmına bakacak olursanız şu an iki çarpı dual channel, yani iki slotun da kullanıldığını gösteriyor. 8 GB toplam RAM ve DDR3 sistem tip kullanıyor. Şu an ortalama frekans değeri de 1600 ile 800 arasında, 2 RAM arasında değişiyor. Bunu RAM'i taktıktan sonra daha sıkıntılı olmadan daha rahat bir şekilde aynı marka olduğunu, aynı sistem olduğunu göz önünde bulundurarak daha sık bir şekilde 1600 MHz çalıştırabileceğimi düşünüyorum bu RAM'i taktıktan sonra arkadaşlar. Diğer işlemlerde işte CAS değeri yine 11, CL11 burada mevcut. Bu RAM'lerle ilgili diğer SPD kısmında da her iki RAM'in de bulunduğu slota ait ve özelliklerine ait sistemler mevcut. Bu kullandığım RAM'ler XMP sistemini içermiyor arkadaşlar. XMP sistemini içeren bir RAM kullandığınız zaman şurada SPD Extremer kısmında XMP olarak belirtir bu sistemi arkadaşlar. Öyle bir durum olduğunda bilgisayarınızın BIOS menüsünden otomatik olarak o XMP seçeneğini açmanız gerekiyor. Birinci slotta şu şekilde DDR3L PC3 12800 800 MHz kullanıyor. 1600 MHz'lik iki tane takılı olduğundan dolayı.
Bu Samsung'un kendi, yani orijinal bilgisayarımın kendi RAM'i arkadaşlar. Yine diğer özellikleri de şurada 800 MHz'e göre 1.35 volt, CLS 11 diye burada görebilirsiniz. Önemli olan zaten clock'la, yani tetikleme ile frekans arkadaşlar. Yine burada da aynı şekilde ikinci olarak taktığım Micron Teknoloji'nin ürünü RAM Excel Teknoloji'nin yine DDR3 ile aynı sistem ve aynı özelliklere sahip RAM'i. Aynı özelliklere sahip RAM'i olması önemli çünkü sistemin kendi çalışmasını daha rahat bir şekilde gerçekleştiriyor arkadaşlar. Yine şu an için kullanmayacağım ama grafik bilgisini, bilgisayarınızın grafik bilgisini, arka plandaki testlerini ve yani uygulama üzerinde uygulamanın hakkında olan bilgileri de bu şekilde Windows bilginizi de şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu açıklama kısmını da yaptıktan sonra CPU-Z kısmını kapatalım arkadaşlar. Öncelikle aldığım RAM'i şu şekilde açıyorum arkadaşlar. Bayağı sağlam bir şekilde paketlenmiş. Şimdi bu şekilde açıyorum. Şöyle RAM'i alabiliriz arkadaşlar elimize. Şimdi üstünde şu şekilde okuyabiliyorsunuz. 8 GB PC3 ile 12800S, CL değeri 11, 1.35 volt kullanıma sahip. Bu şekilde arkasında da yine garanti etiketi de bulunuyormuş arkadaşlar. Bir adet Samsung'un ürettiği RAM arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu RAM'i şöyle köşeye bir yere koyalım ve bilgisayarın arka kısmını açalım arkadaşlar. Şu şekilde vidalar geçtiğimiz seferde biraz sıkıntı oluşturmuştu. Şu şekilde 3 adet vidasını söküyorum arkadaşlar. Ardından şu şekilde kendime doğru çekip kaldırdığım zaman açılıyor. Bilgisayarın iç kısmını bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yine SSD olarak da bir değişim uygulayıp Kingston'ın SSD'sini takmıştım. Burada iki adet slot 1 ve slot 2'nin bulunduğunu görüyorsunuz. Bu ikinci slotta şu şekilde kenara çektiğiniz tutacak kısımlarını elinizle kenara çektiğiniz zaman otomatik olarak RAM'i dışarı atıyor zaten. Bu da dediğim gibi sonradan alıp eklediğim aynı sistem özelliklerine, yani şuradaki RAM'le aynı özelliklere sahip bir RAM de arkadaşlar. Bunu da yine köşede bir yerde bulunduralım. Ardından RAM'imizi buraya takacağız ama öncelikle diğer RAM'i de şöyle çıkartıp göstereyim. Şöyle. Burada da arkadaşlar yine Samsung'un dediğim gibi 4 GB PC3 ile 12800S CL11 ve 1.35 volt değere sahip RAM'i arkadaşlar. Yine bunu şu şekilde buraya takacağım arkadaşlar. Takarken de yine şöyle oturtup bastırmanız yeterli olacaktır. Otomatik olarak kendi takılıyor zaten. Buradaki sisteme de şöyle RAM'i şu şekilde oturtup taktığım zaman oturdu arkadaşlar. Bu şekilde ikinci RAM'imi takmış bulundum. Ardından bilgisayarı kapatıp tekrar başlatacağım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde RAM değiştirme işlemini de tamamladım. Tekrar bilgisayarımızı açarak değerleri kontrol edelim. Tekrar bilgisayarımı açtım arkadaşlar. Şimdi yine bir önceki kontrolleri yaptığımız gibi sistemimizi kontrol edelim. Buradan sistem bilgisi dediğimiz zaman yine daha önce kontrol ettiğimiz sayfa şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Şimdi aşağıya bakıyoruz. Yüklü fiziksel bellek RAM 12 GB. Toplam 11.9. Kullanılabilir şu an 9 GB. Toplam sanal bellek 13 GB gibi bir değer gösteriyor. Burada diğer RAM bilgilerini de şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir diğer kontrol edeceğimiz yer olan CPU-Z'e gelelim. CPU-Z üzerinden de bakın görüyorsunuz 1600 MHz hızda çalışıyor arkadaşlar sistem daha çok. Yine aynı şekilde kontrol edebileceğimiz yerler. Şimdi DDR3 memory kısmına bakacağımız yer arkadaşlar. DDR3 tipte yine kullanıyoruz. Dual kullanıyoruz ve bakın 1600 MHz daha hızlı bir şekilde daha fazla 1600 MHz'de şu an frekansı kullanıyor ve boyutu da 12 GB olarak görünüyor. Yani 4 ila 8'i beraber 4 RAM ve 8 RAM beraber kullandığımız zaman herhangi bir sorun yaşamıyoruz arkadaşlar. Sadece frekans değerlerinin, CL clock tetikleme değerlerinin ve burada kontrol edeceğimiz voltaj değerlerinin aynı olması gerekiyor. Yine burada slot 1 dediğimiz sistemde bulunan Samsung'un, yani bilgisayarın kendi RAM'i arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değerleri burada şu şekilde gözüküyor. Diğer değerleri de 4 GB zaten kendi RAM boyutuydu. Şimdi slot 2'ye döndüğümüz zaman yine Samsung'un ürününü aldım. Burada da yine modül size boyutu 8 GB olarak görünüyor. Şu şekilde dual bağlantıda olduğu görünüyor ve değerleri de diğer Samsung RAM ile birebir aynı şekilde görünüyor. Bu şekilde bilgisayarın sistem hızı, bilgisayarın çalışma hızının daha da yükselttim arkadaşlar.
Şimdi ise arkadaşlar bütün işlemleri tamamladıktan sonra açılma kapama hızına bakacağım. Daha önce de yine hızlı bir açılış yapıyordu ama burada daha farklı bir şekilde daha hızlı açılmasını bekliyorum. Burada sizinle beraber denemesini yapacağız. Öncelikle şöyle bilgisayarı kapatıyorum. Bilgisayar kapandıktan sonra şuradan açma düğmesine bakıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 saniye bir değerde açılıyor arkadaşlar. Önceki RAM'imde de 15-20 saniye değerleri arasında bir sürede açılıyordu. Bu şekilde RAM'in de açılış kapanış hızına etki hızını da göstermiş oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bilgisayar RAM'i yükseltme videomun sonuna geldim. Umarım sizler için açıklayıcı ve bilgilendirici bir video olmuştur. Ben bilgisayarımı hani daha çok YouTube'da Arduino videolarını kullanmak için, yani kodlama, uygulama yükleme, daha çok hani elektronik yazılımla alakalı programlama yükleme olarak, yani devre tasarımı olarak, devre tasarımı olsun, simülasyon olsun, bu programları yükleme olarak kullanıyorum. O yüzden upgrade etmem gerekti ve bu upgrade'i gerçekleştirirken de bir video oluşturmak istedim. Dediğim gibi umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bilgisayarımla alakalı yeni yapacağım gelişmelerde de RAM dışında SSD olsun, farklı sistemler olsun, ilgi çekici bulduğum şeyleri yine video içeriğine dönüştüreceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.